bir büyük bayramın sabahına uyandık. Sokaklardan meydanlara akarken istiklalin müjdesini taşıyorduk. Takların altından geçerken dudaklarımızda türküler, şiirler vardı. Bir büyük şenliğin ateşiydik. Cumhuriyetle birlikte artık genç kentlerdik. Bereketli tarlalardık. Üreten fabrikalardık. Demir ağlarda kara trendik. Limanlarda beyaz gemi, istikbalin göklerinde uçaktı. Bu coşkuyla birlikte bir asrı kat ettik. Büyük Atatürk, kurduğun cumhuriyet 100 yaşında. Kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 100. yılında sizleri Yaşasın Cumhuriyet sergimize davet ediyoruz.